Merhaba sevgili izleyiciler. Nur suresi 17. bölümle 34 ve 38. ayetlerin mealleriyle sizlerle baş başayız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla 34. ayetin meali. Size gerektiği gibi açıklayan ayetler, sizden önce gelip geçenlerden misaller ve kötülükten sakınanlar için öğütler indirdik. 35. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali içinde kandil bulunan bir kandilliktir. Kandil bir cam içindedir. Cam inci gibi parlayan bir yıldıza benzer. Bu kandil doğuya da batıya da ait olmayan, yağı neredeyse ateş dokunmasa bile ışık veren mübarek bir zeytin ağacından yakılır. Nur üstüne nur. Allah nuruna dilediğini kavuşturur. Allah insanlar için misaller veriyor. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. 35. ayet. Allah'ın yapılmasına ve içinde isminin anılmasına izin verdiği evlerde akşam sabah Allah'ı tenzih ederek anarlar. 37. Ticaretin de satımın da kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı hakkıyla kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoyamadığı gözlerin ve gönüllerin dehşetle sarsılacağı bir günden korkan kişiler. 38. Anarlar ki Allah kendilerini yaptıklarından daha güzeliyle ödüllendirsin. Daha fazlasını da lütfundan versin. Allah dilediğini hesapsız rızıklandırır. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, 17. bölümümüzü tamamladık. 18. bölüm 34 ve 38. ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz.